Bu adam gizlice bir dövüş sanatları turnuvasına katıldığında insanlar onun tanıdık birisi olduğunu düşünmeye başladılar. Ama turnuvanın ortalarına gelindiğinde kim olduğunu fark ettiklerinde çok geçti. Bu adam İngiltere ve Brezilya'da düzenlenen Jiu-Jitsu açık şampiyonasında yarışıyordu ve turnuvaya adeta damgasını vurmuştu. Her şey o kadar sıradandı ki kimse tam olarak kim olduğunu sorgulamadı. Ancak sonrasında gerçek kimliği ortaya çıktığında katılımcılar büyük bir şok yaşadılar. Çünkü o Tom Hardy'ydi. Bane, Venom, Mad Max ve Tom Cullen gibi ikonik karakterleri canlandıran aksiyon filmlerinin tanınmış ismi Tom Hardy. Jiu-Jitsu'yu sevdiğini ve yıllardır eğitim aldığını o zamana kadar saklamayı başarmıştı. Aslında turnuvaya Edward Hardy adıyla katılmıştı. Herkes Tom'un garanti sayı olacağını düşünüyordu. Ama Tom turnuvayı kazanmakla kalmadı. Aynı zamanda hiçbir rakibi ondan tek bir puan dahi alamadı. Deneyimli bir dövüşçü onun şu ana kadar dövüştüğü en güçlü rakip olduğunu söyledi. Ancak Tom Hardy'nin gücü sadece dövüşteki başarısıyla değil, aynı zamanda kişiliğiyle de dikkat çekti. Turnuva sonrası ona hayranlık duyan birçok kişi fotoğraf çektirmek istediğinde Tom kimseyi kırmayarak nazik bir şekilde herkesle fotoğraf çekildi.